İslami devlet olsun, her şey yerine olsun. En güzel sarığı biz sarılar, cübbeleri giyeceğiz böyle. Devlet, yani devletin efendim bir şekilde kontrol mekanizmalarında olalım yani. Sarıklı cübbeli tarikatlar cazibeli geliyor gençlere, böyle bir hani bir tarz, o tarzı yaşamak belki onu değişik bir atmosfere sokuyor. Faydadan ari de değil fakat o kisveyi giyeceğim, taşıyacağım diye yani devletten kopma yok, hizmetten kopma yok, ticaretten kopma yok, işten kopma yok, tembellik yok.
Eyvallah.
Anlatabildim mi? Hani yani biz devleti, makamları bıraktığımız zaman bir bakıyoruz oraya efendim kimler geliyor, neydi belirsizler geliyor o makamlarda ve daha sonra bizim başımıza amir oluyorlar.
Evet.
Ondan sonra bizim başımızı ezmeye uğraşıyorlar yani. Hele bizim bir sözümüz var. İslami devlet olsun, her şey yerine olsun. En güzel sarığı biz sarılar, cübbeleri giyeceğiz böyle. Efendim neyse yani nasıl gerekiyorsa öyle öyle zaten onu seviyoruz, öyle olmaya gayret ediyoruz. Ama yani sözüm anlaşılmıştır yani. Vakti saati var her şeyin. Yani. Mesela başörtü meselesi zamanla çözüldü değil mi mesela?
Evet.
Ayasofya, Tayyip Bey bekleyin bekleyin dedi. Ayasofya açıldı. <laughs> Sarık cübbeyle biraz biraz da durun. Ne? Dur bakalım, vakti gelir. Belki oranın mesela medrese hocası veya o üniversitenin hocası sarıyla o kendini işaret eden sarıkla beraber gider belki oraya oturur yani.
İnşallah.
<laughs> Tamam, o zaman işte o zaman tadı olur işinde, o zaman tadı olur. İslami devlet olsun, her şey yerine olsun. En güzel sarığı biz sarılar, cübbeleri giyeceğiz böyle.